Vallahi bitmiyor efendim. Vallahi bitmiyor. Bana kızıyorsunuz, diyorsunuz ki şimdi eminim içinizden diyorsunuz ya bu kadar çok olumsuz yaşadığımız olay bu. Bakın yine bir satır hadisesi. Bu kadar satırı nereden buluyor bu insanlar? Bir satır modası mı var? İstanbul Sultanbeyli'de elinde satır olan bir saldırgan nereye girdi biliyor musunuz? Satırla. Aile merkezine. İçeride doktor var, hemşire var, insanlar görevlerini yapacaklar. Korku dolu gözlerle bu adama bakıyorlar. Bakın neler yaşanmış.
Satırla içeri girdi. Doktorlara, hemşirelere ve sağlık görevlilerine korku dolu dakikalar yaşattı.
İstanbul Sultanbeyli'de bulunan işte bu sağlık merkezine elinde satırla gelen kişi önce satırla sağlık merkezinin içindeki panolara zarar verdi. Daha sonra satırı sağlık merkezinde bir yere atarak buradan uzaklaştı.
Paniğe kapılan sağlık personelleri kendilerini odaya kapattı. O anlar güvenlik kameralarına yansıdı. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri geldi. Ekipler şüpheliyi kısa sürede yakaladı. Şüphelinin daha sonra Erenköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi altına alındığı öğrenildi.